3 Ekim günü Muğla'nın bazı ilçelerinde etkili olan şiddetli yağmur bölge arıcılarını olumsuz etkiledi. Yağışın ardından arı kovanlarının su altında kaldığı, bazı alanlardaysa arıların telef olduğu görüntüler kameralara yansıdı. Ani bastıran yağmurun ardından tarım alanlarında da kısmi hasar oluştuğu öğrenilirken arıcılar büyük maddi kayıp yaşadıklarını ifade etti. Yetkililer zararın tespiti için bölgede inceleme çalışmalarının başlatıldığını açıkladı.
Bu adam nasıl gitti ya? Mahvoldu adamlar. Bu adam bütün boğulur. Var bak. Gitti adam. Bütün emekler gitti. Adamın emekleri gitti abi.